Bugün Roman mahallelerinden birine geldik.
İlk geldiğimizde yetişkinlerle, büyüklerle haftalık sohbetler yapalım dedik. 7 yıldır bu görevi yapıyorum. Yani gönüllü esasıyla yapıyorum. Ben Türkiye'de rastlamadım.
Hiçbir ücret almıyorsunuz.
Yok.
Bütün mesainizi belki de namazların haricinde buraya harcıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Tek değilim. Esat Paşa İmam Hatip Lisesi'nin müdürü hoca arkadaşımız var. O da benim gibi. Mahalleden esnaf abilerimiz var, gönüllülerimiz var, üniversiteli gençlerimiz var. Burada gelip gönüllülük esasına göre görev alıyorlar. Tabii bu ilerledikçe faaliyet alanlarımız Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ana sınıf hocamız, işte Diyanet'ten Kur'an kursu hocamız, yine Diyanet'ten ana sınıf hocamız gibi desteklerimizi aldık.
İyilik adına neler yapıyoruz sizden dinlesek.
Tebessüm ettirebilmek, mutlu edebilmek. Bir de bunun için çok fazla yol aramamak gerekiyor. Çok büyük şeylere ihtiyaç yok. Herkesin karşı tarafı mutlu edecek mutlaka bir şeyi vardır. Size engel olanlar olacak, size yapamazsın diyenler olacak. Zamanla hem siz alışıyorsunuz hem etraf alışıyor. Tebessüm ettirmek sadaka, her şekilde bunun bir yolunu bulursunuz.
Canla başla mücadele edenlerin öyküsü Gönül İşi her cumartesi Ülke'de.